Şimdi hocam işi yapmaya gelelim. Bugünlerde müthiş şeyler, modalar var. Bizim ergenler de bayağı bir takıldı gidiyorlar bu işlerin peşine. Mesela iki bin on ikide kıyamet kopacağını söyleyenler var. Marduk yılı diyenler var. Bir Marduk hala nereden geliyorsa gezegen e, bir türlü şey teleskopa bile şeyini görmedik. <laughs> Henüz tele, kadraja girmedi. Teleskopta bu gelecek çarpacak diyenler var. Aztek takvimi var. Ben arkeolog olmama rağmen bir dikkatle o matematiği bir incelemeye çalışıyorum. iki bin on ikiyi henüz bulamadım. İnşallah bulacağım. Ee, bir başka şey de Illuminati diye bir şey çıktı. Efendim söyleyeyim, geri do- geriye doğru sayaçlar var. Ee, biraz daha karıştırırsak geçenlerde sizin bir kanalda tartıştığınız şeyler var. Ee, nedir o? Satanistler var. Var da var. Nasıl başa çıkıyorsunuz ya bu modayla hocam?
Efendim, insanlar gerçeklerden uzaklaştıkça hurafelerin ve batıl inançların içerisinde de gittikçe boğuluyorlar.
Heh.
Yani müsaadenizle saydığınız adların dahi tekrarlamaya gerek yok. Onların tamamı affedersiniz saçma sapan ve de hiçbir gerçekliği olmayan tarih öncesinin kalmış, tarih öncesinden kalmış hurafelerdir.
Hmm.
Efendim bilmem ne takvimine göre on iki bin, bin iki yüz on iki bin yılında neyse efendim kıyamet kopacak.
iki bin on ikide
Uydur uydur söyle. İsterse gerçek olsun, yani yazılısı olsun. Hı hı. Allah'tan başka kıyametin ne zaman kopacağını kimse bilmez. Hazreti Peygamber dahi bilmezdi. Dolayısıyla bunlar hurafe şeylerdir. İnsanları, gençlerimizi, halkımızı oyalamaktan ama saf yürekli özellikle bayanları üzmektedir. Bana telefon ediyor hanım ağlayarak, hocam ne yapalım, ne edelim, kıyamet yaklaştı işte <laughs> e, iki bin on ikide kıyamet kopacakmış bilmem ne takvimine göre, böyle ağlıyor yaşlı kadın.
gittik gidiyoruz.
Onu teselli edip bunun asıl, asılsız olduğunu, gereksiz olduğunu, hurafe olduğunu anlatmak için bir sürü dil döküyoruz. Birisi ağlayaraktan söylüyor, öbürü üzüntü ile soruyor, öbürü bir başka türlü soruyor. Bunlar hoş şeyler değildir. Bunlar toplumumuzu giderek cahilleştirmedir. Halkımızı, bunlardan birisi de astrolojidir. O da yine
Hocam burcunuzu soracaktım tam astrolojiye girmeden önce.
e, nasıl söyleyeyim şimdi efendim, e, burçları <laughs> on iki tane burcun yedi tanesi hayvan burcu.
Söyleyin hocam. on iki burç.
Ben hayvan burcundan değilim.
<laughs> Harikaymış. Öteki işte topraktır, başaktır olur diyorsunuz.
Ha, eğer mutlaka hayvan burcu olacaksa, yani başka çok acayip acayip hayvanlar da var.
O Çin takviminde var zaten acayip bir yılandır, ejderhadır.
E ya, evet, til, tilki burcu da vardır, yılan burcu da vardır, efendim çakal burcu vardır. E, günümüzde daha başka başka e, burçlar olması gerekir. Bunlar boş şeylerdir.
Ha.
Burçlar vardır. Ne vardır? İns- burçlar E, gezegenlerin malum efendim e, seyir seferidir, onların durak yerleridir diyelim Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle.
Hı hı. Hı hı.
E, dünyamızda bunlar vardır, evrende bunlar vardır. Ancak bunların insanların karakteri ve hayatı üzerinde, yaşantıları üzerinde bilinçli olduğu gibi etkileri yoktur.
Hı.
Hayatımızı, karakterimizi, kaderimizi burçlar tayin etmez. Bu eski Hindistan'ın yıldızperest, güneşe, aya tapan inancının kalıntısıdır.
Ha.
Ha, büyük ilah güneştir, güneştir. Diğer efendim e, gezegenlerde işte küçük ilahlardır. Bunları insanları dünyayı idare ederler. Her insanın daha ileriye gidersen ayrı ayrı yıldızı vardır. Bir yıldız kayması demek bir insanın ölmesi demektir. Hatırlayın çocukluğumuzdan. Dolayısıyla bunlar eski batıl inançların, batıl dinlerin kalıntılarıdır.
Hı.
Bunları maalesef bugün efendim eskiden matbuattı, sonra basın oldu. Şimdi medya oldu. Bizim basın gitti.
İsimler de değişiyor tabii. Tabii.
Evet.
Hı.
O sizin medya, bizim eski basın bütün gün sayfalarının belli bir bölümünü bu sahtekarlığa, bu yalancılığa ayırıyorlar. Televizyonlarda zaman zaman ilgili programlar yapılıyor ve halkı aldatıyorlar. Özellikle hanımları aldatıyorlar ve son derece zararlı oluyor bu. Nasıl zararlı oluyor? İnsanların kaderini ve karakterini burçlar tayin ettiğine göre genç kız ile genç delikanlı birbirini uygun bulmuşlar, evlenecekler. Hı. Bu defa birisi diyor ki burçlarınıza baktırdınız mı diyor. <laughs> Birbirini tutar mı diyor. E ne yapalım işte gidin diyor filan bir astrolog var, ona gidin burçlarınızı ölçtürün.
Ölçülüyor bunlar yani.
Ölçülüyor.
Çok ilginç.
<laughs>
Peki. Bir de bunların yükseleni var, alçalanı var.
bir, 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 bir takım şemalar çiziyorlar. O şemalarda efendim ölçüyorlar, biçiyorlar. Uygun gelmedi diyorlar. Şimdi uygun gelmedi deyince haydi o birbirini seven iki genç birbirinden ayrılmak zorunda kalıyor. Niye? Yarın başımıza felaket gelecek diyor. Evlenirsek diyor, ayrılıyorlar.
Hı hı.
Ahmet Efendi bir iş yeri açacak, bir efendim e, şirket kuracak.
Hı hı.
Haydi ona yine kulağına üflüyorlar. Aman burcuna baktır. İşte bunun zamanı uygun mu değil mi? Bu defa burca baktırıyor. İşte bu ayda mümkün değil diyorlar.
Eyvah.
Adam işi bırakıyor. Bunlar saçma sapan şeyler.
Ama bir şey söyleyeceğim hocam. Eskiden de mesela hani kahinler var. Yani
Adı üstünde kahin sahtekar demek.
öyle mi? Ne güzelmiş ya.
Yalancı demek. <laughs>
Ya ko- koca Büyük İskender'e bak ya. Gitti kahinlerle dünyaya. O yüzden Hindistan'da boğuldu yani adamcağız.
Evet. Kahin gelecekten haber veren sahtekar demektir. Yalancı demek.
Yani böyle Siz toplayacak olursak ez cümle şöyle bir şey diyorsunuz. Astrolojiye ve yani bu burçlara, murçlara falan filan inanmayın.
Asla, asla Allah insana en büyük nimet olarak akıllı vermiş. Artı bilimi vermiş. Bilim ortak akıl. Tecrübe ile ispatlanmış olan aklın verileridir. Dolayısıyla biz hayatımızı onlara göre ayarlarız. Din de onları hedef gösterir.
Hı hı.
Aklın ve bilimin sonuçlarını, gerçekleri esas alır din de. Hayatımızı onlarla düzenlemeliyiz. Daha sonra kanunlarımız vardır, hukukumuz vardır, insan hakları vardır, bütün evrensel haklar vardır, evrensel kurallar vardır. Hayatımızı bunlara göre ayarlamalıyız.
Çok doğru. Ya ama
Bizden alakası olmayan bilmem e, gökyüzünde yani evrende
Merkür Uranüs'e girmiş, ötekisi ötekisiyle lokomotif yapmış olmadı yani.
hiç alakası yok.
Onlara o trene binmeyin diyorsunuz.
Evet.
Uh, harika. Ya, umudu başka yerlerde arayacağız hocamın dediği gibi.
Evet.
Ee, Rana abi, siz şey inanır mısınız yıldızlara, burçlara, astrolojiye falan?
İnanmam.
Bakmam diyorsunuz yıldızlara. Böyle bir şanslı yıldızınız var mıdır? Kuzey yıldızı?
Yok.
Yoktur. Peki. Geceleri yıldızları izler misiniz? Romantik misinizdir?
Yani izlerim bazen.
Yani içinizde herhangi bir şey duygu oluşturur mu?
Denk gelirse. Yok.
Şiir.
Şiirden oluşması başka.
Hmm.
Yıldızdan oluşması başka.
Şiir yazar mısınız?
Hayır.
Öyle mi? Sıkı yazar mısınız gibi geliyor. Hani buradan baktığında müthiş bir şey çıkar.
Kim bilir?
Bir gün denerseniz haberim olur mu inşallah?
Olur olur.
Çok teşekkür ediyorum ya.
Söylerim.
Ya bir müze açacak mısınız? Yedi katlı sanat müzesi.
Hmm, doğru.
Nedir? Ne durumda şu anda?
Yapı yani hazırlanıyor.
Yapıyı hazırlıyoruz.
Yapıyı hazırladık, içini hazırlıyoruz.
İçerik hazırlanıyor.
Koleksiyonlar.
Ee, resim, heykel karışık mı?
Evet, hayır.
Hı.
Yani genel olarak koleksiyon var orada hep. dört yüz yıllık, beş yüz yıllık Osmanlı kumaşları var.
Hı.
Resim var, haritalar var, objeler var. Genel olarak Osmanlı topluyoruz.
Hı hı.
Kavuklar var, kavukluklar var. iki yüz iki yüz elli yıllık kalorifer var. Yani belki kaloriferin dedesi diyebiliriz. Yani tabii tabii böyle arkadaşlarımız topluyorlar bunu.
Bulduk, getirdik, koyduk müzeye diyorsunuz. Hı hı. Hı hı.
Ee, işte çeşitli ülkelerden falan. Evet. Hazırlıyoruz yani.
Müze kolay bir şey değil yani. Hele Türkiye'de hani de, devlet bile müzelerine sahip çıkamazken bir müze açabilmek kolay.
Hayır, hayır, hiç. Evet, evet, evet.
Dilerim.
Koleksiyon üzerine kültür ve sanat e, şeyi, müzesi olacak yani bu.
Dilerim.